Evet. Yine çok güzel bir görüntü Azerbaycan'dan. Burası Azerbaycan Gedebey. Ve gördüğünüz gibi çok güzel görüntüler, çok güzel yeşillik. Görmeye değer yerler. Evet, çok harika, çok güzel yerler arkadaşlar. Çok gerçekten görülecek, gezecek yerler. Azerbaycan'a geldiğinizde Gedebey'e gelip buraları görmenizi gerçekten isterim. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel yerleşim yerleri. Gördüğünüz gibi güzel böyle yeşillik, güzel alanlarda doğa, böyle gezdiğim yerlerden size video yapıp atıyorum. İnşallah beğenirsiniz.